Beyler öncelikle söyleyeyim, e, gripim, burun çekme falan e, durumları olabilir. E, şimdi bakın, e, bugün hastayım, biraz değil bayağı gripim ya. Burun çekme falan sesi gelirse kusura bakmayın. E, mesela şimdi böyle olduğu gibi. Gece e, üç buçukta hasta olduğum için uyuyamadım. Yani gece üç ellide uyandım. İşte üç ellide savaşa girdim. Bu Vietnamlı piç sekiz kırk sekizde bitirdi beni. sekiz dakika kırk sekiz saniye. Şimdi bakın. on beş dakika dediğimiz bir olay var. Win or hold e, more than e, fifteen minutes in e, four battles. E, dört savaşta diyor. on beş dakika diren ya da kazan diyor. Win or hold diyor. Yani ya on beş dakika direneceksin ya da kazanacaksın. E, şimdi bu, bu piç kuruları, bu uz-, e, Güney Asyalılar daha çok e, on beş dakika şeyini hiç u-, uygulamıyorlar yani. Şimdi ben bunu götümden uydurmuyorum. Bakın adam Rus. E, bu bariz şekilde bana on beş dakika süremi tamamlamak için bana izin verdi. Bu çok önceden bitirdi. beş e, dakikada bekledi böyle. Aynı şeyi burada bulabilirsem. E, nerede? Ya bu dokuz dakikada bitirmişim mesela, bu kendisi binalarını patlatıyor. Ben hayatta böyle on beş dakikayı tamamlattırmadan bitir, bitirmem yani kimseyi. Bu on dakikada in-, bitirmişim görünüyor. Aslında kendisi binalarını patlattı. Zaten beyaz bayrak falan görmüyorsunuz. Ee, ben, e, izliyorsanız eğer bu son, e, bir, bir iki binası kala, e, hiçbir, e, saldırma ya da bir şey yapabilme ihtimali kalmadığı zaman, e, gözlemci modunu alıyorum ya birimleri. Bu işte hem karşı tarafa, e, fırsat verme. on beş dakika süreni tamamla, e, hesabı. on beş dakikalık süreni tamamla. Burada bulamadım. Karşı tarafa bir şeydir yani. Bu karşı tarafla dalga geçmek değil. Yani kontratını tamamlamak için sana bir fırsat veriyor ve ayrıca on beş dakikanı tamamladığın zaman da şöyle bir durum oluyor. Ee, savaşa girdiğin zaman, e, sekiz yüz elli maliyetin işte altı yüz küsürünü geri veriyor sana. on beş dakikayı tamamlayabildiğin için, on beş dakika direnebildiğin için. Yani iki yüz, e, kredi kadar, e, iki yüz küsür kredi kadar zarara girmiş oluyorsun. Yani bir nevi fair play gibi bir şey yani. Ama bu uzak Asyalılar, uzak Doğulular, amına koyayım, özellikle de Güney Asyalılar. Ya böyle şerefsizlik olmaz yani. Neyse gece yarısı hadi siktir et dedik P V P maçı. Girdik işte, gene yenildik yirmi dakikada. Olur öyle. Yenildik, sıkıntı yok. Sonra işte bir tane on üç dakikada bak bunu, e, bu para basmış benim gibi. E, bir de arkaya bayrak çekmiş yani Vietnamlı.
E, bunu yendim işte on üç dakika kırk dört saniye ve kesinlikle emin olun, e, kendisi binalarını patlattı. Zaten beyaz bayrak çekti, pardon, on dakikadan önce. E, yani yedi sekiz dakika içerisinde falan beyaz bayrak çekti. Kalan beş dakika içerisinde de ben işte kontrat kasmaya çalıştım. on üç dakika kırk dört saniyede bitmiş oldu. Yani karşı taraf bırakması, yani bırakıyorsa kendi bileceği iş. Ben karşı tarafa on beş dakikasını tamamlaması için fırsat veriyorum. Bu ipneler, bu uzak Asyalılar bunu yapmaya beni, yani P V P maçı önemsemedim. O kadar çok delirtmedi. Sonra, e, bu üç savaşı yaptım. Bakın üç savaşı yaptım. Tamam mı? E, şuradaki üç tane, e, şey tamamlamak için, e, üç tanesi doldu yani. Win or hold on beş dakika diyor ya. üç tanesi doldu bugün. E, geriye bir tane daha kaldı. Onu da daha sonra anlatacağım. Sonra bu tarafa geçtim. İlk, e, zafer bonusumu aldım ya. İlk zaferi aldığım zaman bonus alıyorsunuz. Ya bu tarafta, e, konfederasyon tarafında başladım gece. Konfederasyon tarafında ilk zafer bonusunu aldıktan sonra, e, pardon, e, gece giriştim abi. Ve elli yedi dakika aslında çok daha önceden bitirdim. E, elli yedi dakika sürmedi bu. E, adam bıraktı gitti. Ben karşı tarafa fırsat veriyorum. Bakın öbür taraftan sonra ilk savaşımda, e, saat kaçta? beş yirmi sekizde. beş yirmi sekizde de bu tarafta ilk zafer bonusumu almışım. İlk savaşımda. Sonra burada, e, iki tane, e, battle demişti. İki battle'da da tamamlamış oldum. E, iki battle'da tamamladım. Win or hold kısmını. E, bu tarafı bitirdikten sonra, yani geç dünden kalma bir savaş vardı. İkinci savaşta da tamamlamış oldum. Daha sonra turnuvalarda, e, işte reklam kası şey yaparak, e, tamamladım bu iki tane savaşın bir tanesini. E, turnuvalarda birini, e, reklam kasarak tamamladıktan sonra bir tane şeyi reklam gelmedi. Normalde ben turnuvaya girmiyorum. E, reklam kasarak, e, tamamlamaya çalışıyorum. Ulan dedim bir tane kaldı. Bunu da reklamla falan bekleyemedim. Ertesi gün yenilensin diye sadece on beş dakika kalmam gerekiyor turnuvada. Bunun için bu tarafta giriştim acı bir tane savaşa. Gene Güney Asyalı, Endonezyalı, bir de Müslüman olacak pezevenk. dokuz dakika kırk beş saniyede hayvan gibi saldırıyor. Ya amına kodumu çocuğu, yenildim tamam. Ya on beş dakikamı tamamlamama izin ver ya, kontrat için ya. Şerefsiz. İzin vermedi. Çıldırdım tabii. Sayıyorum, sövüyorum, İngilizce anlatabildiğim kadarıyla anladı da pezevenk, ben biliyorum. Orospu çocuğu beni çıldırttı amına koyayım. İyi tamam amına koyayım. Ondan sonra bu tarafa geçtim. Çünkü burada bir tane, e, savaşım kalmıştı. Dünya Savaşı. P V P, düz, düz P V P dediğimiz. E, hepsi P V P aslında. Player versus player. E, Dünya Savaşı'nda bir tane kalmıştı. Lan dedim, sinirlendim şimdi. Bu tarafı bir tamamlayayım dedim.
Ee, şeyden e, tekrar bu tarafa geldim. Orada beni e, dokuz dakikada indirdi ya, on beş dakikama izin vermedi. Bu e, geceden bitirmiştim bunu. Bu tarafa geçtim saat on dokuz otuzda. Ee, Kırgız'ın bir tane şey pardon Kazak'ın bir tanesi denk geldi. Kazak oyuncu. Düz Dünya Savaşı'nda bakın. Çıldırdıktan sonra ne oluyor? yetmiş dokuz oranlı bu adam. Hani birileri konuşuyor ya, yok düşük oranlı noob'ları yeniyorsun bilmem ne. Bak bunun bir de turnuvada Bronz Lig turnuvasında dördüncülük madalyası var. Steel Lig'de de dö-, e, gene dördüncülük madalyası var. Öyle madalyalıymış, yok yetmiş dokuz orandaymış falan. Ha, görün işte. Ya beni delirtmenin sonuçları bu olur. Ben de bundan hırsımı çıkarttım. Yetmedi. Yetmedi. Döndüm tekrar. Orada çünkü on beş dakika e, izin vermedi ya, dokuz dakikada indirdi ya. Buradaki kontratı tamamlamam gerekiyor. Öbür tarafta yani e, konfederasyon tarafında da e, o kaza yetmiş dokuz oranlı kaza, Kazak oyuncuyu bitirdikten sonra şuradaki şu e, turnuva iki savaş Battles'ın bir tanesini kalmıştı. Bu piç çünkü bu şerefsiz orospu çocuğu izin vermediği için on beş dakika tamamlamama bir daha girmek zorunda kaldım biraz önce. Saat yirmi altı kırk dörtte. Ee, bunu indirdim. Turnuva da indirdim. Bakın hiç takviye kullanmadan. Yani ben bütün savaşlarımı takviye kullanmadan yapıyorum. Turnuva da dahil. Bakalım bunun oranı neymiş? yüzde yetmiş oranlıymış. Turnuvada hiç takviye kullanmadan yetmiş oranlı. Bak yapay zeka e, o da olsa sonuçta madalyası var bunun. Bronz Lig'de birincilik madalyası. Yapay zeka yardımlı çarpışmalı birincilik madalyası. Steel Lig'de de pardon üçüncülük madalyası. Hangisinin daha iyi olduğunu siz karar verin. Yani iki yendiğim rakipten hangisinin daha iyi olduğunu siz karar verin. Bunun da savaşın videosunu atacağım. Öbürkünün de e, atıyorum şu anda. Öbür Kazak oyuncuyu, Kazakistanlı oyuncuyu. Bu da Özbek. Şimdi bu orospu çocukları yüzünden birincisi bu. E, ama şuna bakın bak mesela on beş dakika dokuz saniyede bak bitirmemiş beni. Alman yirmi bir level, beni yenmesi normal. Ha beni yenen piç yirmi bir level. Bak yirmi bir level ya. kırk beş orandasın. Orospu çocukluğu yapıyorsun ya. Bu Alman bana yapmamış bak on beş dakika dokuz saniyede. Ben bunu götümden uydursam bak bu, bunu bilmiyorum karşınıza denk geliyor mu? Ya senin dakika tamamlaman içindir bunlar. Sizinle dalga geçmek için falan değil. Bak ben de e, nerede abi? Bu zaten pes etti. Bak on beş dakika Vietnamlı bana o piçliği yaptı ama tabii ben bu savaşı daha önce hep Vietnamlılar, Endonezyalılar, Güney, Güney Asyalılarda hiç böyle bir algı yok yani. on beş dakikasını tamamlasın, şey yapsın. İşte kontratı varsa kontratını tamamlasın. Öyle yardımlaşma yok amına koyayım. Ama ben gene de karşımdaki orospu çocukluğu yapsa da ben yapamam abi. Benim kanıma dokunur. Ben on beş dakika on yedi saniye kendisi zaten binalarını patlattı çıktı.
Ben e, on beş dakikasını tamamlatmadan karşı tarafın e, mümkünse yani izin veriyorum. on beş dakikasını tamamlasın. Ondan sonra bak Alman bana bunu yapmış, izin vermişim. Bunların hepsi inanın eğer izliyorsanız zaten e, binaların dibinde içinde böyle bina, bir iki tane binası kaldığı zaman şey yapıyorum. E, gözlemci modunu alıyorum. Bazen unutuyorum. O zaman bilerek yapmış olmuyorum da yani ya bunu bilerek yaptı şerefsiz o iki tane Vietnamlı ile şey Endonezyalı. Ya bunu yapmayın. on beş dakikasını tamamlasın abi karşı taraf. Hem buna bakın, bunu yaptığın zaman şimdi mesela bu on üç dakikada yüz yetmiş dört puan verdi ya bana. Bu, bu on dakikada bakın. Yani e, bu, bu, bu dokuz dakikada uzun ömürlü olan hangisi? Bak yüz doksan puan veriyor. Yani süreyi uzattığın zaman sana gene war points veriyor. Kredi daha fazla veriyor. Bakın on sekiz dakikalık yüz elli iki vermiş. on dakikalığı yüz otuz altı vermiş. on sekiz dakikalığı yüz elli iki. Dünya Savaşı'nda puan veriyor yani sana. Ee, bulamadım ki anasını satayım. Benim de yaptığım şey vardı. Bak Rus'a bakın, Rus. Ya biz bunlara sövüyoruz. Ortodoks diyoruz, Rus diyoruz. Yok işte Hristiyan diyoruz. Almanı bana izin veriyor. Rus bana izin veriyor on beş dakika tamamlamam. Ama gel gör ki bir tane Müslüman çıkıyor amına koyayım. Yani sadece Müslümanlara suç bulmuyorum ya, Güney Asyalılar daha doğrusu, yanlış anlamayın. Güney Asya'da işte Budist'i de olsa, Hristiyanı da olsa, Müslümanı da olsa ya bunların hiçbir kültüründe böyle bir fair play anlayışı, yani ne bileyim karşı tarafa yardım etmek, öyle bir şey yok amına koyayım. Ya zaten yendin amına koyayım. Ya sana bir zararı yok, faydası var uzatmanın. Bir beş dakika daha sekiz dakika kırk sekiz saniyede bitireceğine. Bir tane binayı bırak. Ya bunu ağlamak değil arkadaş. Ben ağlasam yetmiş dokuz oranlı bu adamı dümdüz etmem ya. Madalyası olan adamı dümdüz etmişim. Bu ağlamak değil. Niye şerefsizlik yapıyorsun? Tamam savaş senin. Da bekle amına koyayım. Bu, bu, bu sekiz dakikada beni yenen Vietnamlı. Ya bekle amına koyayım ya. Bekle yani. Bekle. Hayır bu takviyelere abanarak bunlar beni sekiz dakikada yeniyor. Bittiği zaman ne yapacaksın? Ananın amına göreceksin amına koyayım. Bak Rus bana ipnelik yapmıyor. Rus bana ipnelik yapmıyor. Şimdi video uzamasın diye açmıyorum ama biliyorum ki bilerek karadan saldırsa beni işimi bitirecek. Sadece denizden geldi gemilerle. İşimi bitirdi yani. Ana binamı falan indirdi. Askerlerimi falan yolluyorum öyle tek tük tek tük. Adamı puan veriyorum yani. Bırak öldürsün abi. Bitti. Adama puan veriyorum. O da zaten karadan saldırmadı. Bu bir tür e, yazılı olmayan yardımlaşma yani. Karşı tarafa yardım etme yani. Bunları algılayamıyorlar ya Güney Asyalılar. Ya ben kafayı yiyeceğim ya. Bu Endonezyalıları, Vietnamlıları sakın klanlarınıza almayın ya. Lütfen almayın.
Ben izin veriyorum. Bulabilsem onu göstereceğim. Ben izin veriyorum. Aynı şekilde Batı dünyasından işte Hristiyan deyip küfür ettiğimiz adamlar izin veriyor. on beş dakikasını tamamlasın diye. Ama bu Endonezyalılar izin vermiyor. Vietnamlılar izin vermiyor. Ben anlamıyorum ya. Hiçbir kültüründe böyle bir insan değiller bunlar amına koyayım ya. Bundan sonra ben sövüyorum. Bakın emin olun ben bunlar kendileri binalarını patlattı. Zaten ben e, bitirmem mümkünse, yani eğer adam bırakıyorsa bırakıp gitti bu. elli yedi dakikaya kadar, bir saniye kadar uzatırım. Nerede benim izin verdiğim ya? O silindi mi ya? Ama silinmiş. Bulamadım şu anda da. Yani silinmiş yani. Eskide kaldığı için silinmiş. Benim de yardım ettiğim on beş dakikada izin verdiğim var. Şu anda ispatlayamıyorum çünkü silinmiş. Eskide kaldığı için. on beş dakikasını tamamlattırdığım. Ha burada burada pardon. Silinmemiş. on beş dakika on yedi saniye ben izin veriyorum. Adam kendisi binasını patlatıyor. Ben istesem bunu daha önceden de bitiririm. Bitirmiyorum. Adam binalarını patlatması için, yani şey yapmasın, dakikasını tamamlasın diye, kontratını tamamlasın diye. Burada kontratı vardır ki herkese standart geliyor bunlar. Belki e, muhtemelen vardır, tamamlayamamıştır diye ben karşı tarafa yardımcı oluyorum. Ama gel gör ki bu Vietnamlısı, Endonezyalısı nasıl bir şerefsizsiniz siz ya. Ay beni delirtince ben de amına koyayım başkasından intikam alıyorum. Al. Ya bunu yapma. yetmiş bir orana çıktı şimdi. Tekrar savaş yaptı, kazandı. Benle yaptığı, yapmadan önce yetmiş birdi. Benle savaş yaptı, yetmiş yedi düştü. Kaybetti savaşı. Turnuvada takviyesiz dümdüz ettim yani. Bu savaşların hepsi takviyesiz. Beni bilen biliyor. Amına koyayım biz şeyiz, çok kötüyüz ya. Siz çok mu iyisiniz amına koyayım ya? kırk beş orandasın be amına koduğumun çocuğu. Bak bu kırk beş oranla lan şerefsiz. kırk beş oranla ananın amını görmüşsün. Anasını sikeyim. Oyunu oynayamıyorsunuz. Geliyorsunuz burada orospu çocukluğu yapıyorsunuz ya. Ya bu harbi orospu çocukluğudur ya. Adam kaybetmiş, kazanmışsın. Gözlemci modunda bin tane askerin orada duruyorken gözlemci modunu al. Ben on beş dakika bekleteyim ya. Yani on beş dakika süremi tamamlayayım, ondan sonra bitiriyorsan bitir. Bana bu süreyi ver. Vermiyor amına koyayım ya. Ya ver, vermediği zaman kendi de zarar görüyor, farkında değil. O kadar salak, cahil. Zaten bunlar amına koyayım ya. Ya şimdi para vermeden oynuyorum ayağına yatıyorsunuz da. Ya bu para vermiş. Çünkü avatarı Gold'la satın alınan bir avatar.
Şimdi para vermiyorsunuz. Bilmem ne etmiyorsunuz. Emek vermiyor. Yani sikinize takmıyorsunuz bu oyunu. Siktirin gidin amına kodumun Güney Asyalıları ya. Uzak Doğulular ya. Siktirin gidin amına koyayım ya. Ben sizin dilinizi bilmiyorum. Birileri şunun dillerinden anlıyorsa bu Art of War üçten uzak dursunlar. Bu oyunda belli bir racon var. Yazılı olmayan bir kural. Birbirimize yardımlaşma, rakibine yardım etme denilen bir olay var. Bunlardan haberdar değiller ipneler. Bunu da bak İranlı kendisi patlattı. Yapacak bir şey yok. Bak Rus diyoruz, küfür ediyoruz sabah akşam, can düşmanımız çünkü ya bu oyunun yapımcıları Rus olduğu için can düşmanı, nefret ediyoruz. Ama adam bize on beş dakika yirmi sekiz saniye izin veriyor. Ya ben bir şey demek istemiyorum, Allah kahretsin ya. Hayır beni delirtince ne oluyor yani? İki kat daha çok çıldırıyorum amına koyayım. Daha çok abanıyorum. yetmiş dokuz oranı skip atıyorum. Hani konuşuyorsunuz ya, yetmiş dokuz oranı skip attım. Öbür tarafta da yetmiş bir orandaki adam. Hani dandik oyuncuları yeniyorum. Ha, ne oldu? Dandik oyuncuları yeniyoruz ya biz. Kötü oyuncuları yeniyoruz ya. Takviye kullanmadan yetmiş dokuz oranı. Madalyalı. Hani boş konuşmayın amına koyayım. Benim de canımı sıkmayın ya. Beni delirtince sonuçlarını göreceksiniz yani. Bu daha hiçbir şey. Yalnız beni çıldırtan şey şu on beş dakikayı ta- tamamlamama izin vermeyen var ya. İşte o orospu çocukları beni çıldırtıyor yani. Harbiden Allah belanızı versin sizin ya. Harbiden Allah belanızı versin ya. Başka bir şey demek istemiyorum ya. Yazıklar olsun ya. Sizi doğuran ananın babanın Allah belasını versin ya. Yazıklar olsun ya. Böyle olmayın. Bak sonra Endonezyalısı, Vietnamlısı nasıl kafaya kazındığı gibi böyle. Adınız çıkar. Türk, yani Türkiye'nin adı çıkar. Türk bayrak gördüler miydi? Klanlarını almazlar sizi bak. O şerefsizliği yapmayın. on beş dakika adamı bitirmişsin. Bir iki binasını bırak. on beş dakika sonra indir. Yani on beş dakikayı tamamlattır. Ondan sonra indir. Şurada kontrat tamamlama dediğimiz bir olay var. Onu tamamlamasına izin ver. Ondan sonra bitirirsen bitir. Ya bunu yapmazsanız yarın öbürsü gün herkes size düşman olur. Ben şu anda Endonezyalı, Vietnamlıları, Endonezyalıları, Vietnamlıları, bazen Filipinlileri yani kafama kazıdım amına koyayım ya. Sürekli bunu yapıyorlar çünkü yani. Çünkü algıları yok yani. Öyle bir kafaları çalışmıyor. İşte bu bu şekilde oynayacaksanız bu oyunu siktirin gidin ya. Yani karşı tarafa fırsat vermeyeceksin. Çünkü bir emek var amına koyayım ya. Bir saygısızlık yapmayın amına koyayım ya. Bir emek var yani. Emeğe saygı göstereceksin. Oyun deyip geçmeyeceksin. Adam gibi oynayacaksın ya. Karşı tarafı yenmişsin. Bırak adamın tak şeyini, kontratını tamamlamasına izin ver. Ayrıca sadece kontrat da değil olay. Şu sekiz yüz elli maliyetin bir kısmını kurtarmasına fırsat tanı ya. Ama bunu şerefsizlik. Ya vaktim yok. Vaktin yoksa zaten bu oyunu hiç oynamayacaksın amcık. Bu oyun vakti olanların oyunu. Ya benim canımı sıkıyorsunuz amına koyayım. Sikeceğim oyununuzu da.
Oğlum bu oyun başka bir oyun değil ha. Bu oyun başka türlü bir oyun değil yani. Bu oyun senin ne kadar haysiyetli, ne kadar insan evladı olduğunu gösteren bir gösterge. Bu sadece sıradan bir oyun değil. Bunu anlayın yani. Bu senin şerefli mi, doğru düzgün bir adam mı yoksa orospu çocuğu mu olduğunu gösteriyor. Sen bunun farkında değilsin ama bu oyunu bu şekilde oynarsan ne türlü bak böyle yok ne oldu amına koyayım? Madalya mı taktılar beni sekiz dakika kırk sekiz saniyede yendin o kadar takviye harcayarak. Madalya mı veriyorlar orospu çocukları? Hep aynı boku yiyorlar bu Endonezyalılar bak. Özellikle de Endonezyalılar. Vietnamlılar, Endonezyalılar. Lan madalya mı veriyorsunuz ya? Ya verse ne olur amına koyayım? Al madalyalı al sikip atarım amına koyayım. Madalyanızı sikerim amına koyayım. Benim canımı sıkmayın ha. Orospu çocukları adam gibi oynayın amına koyayım ya. Söylüyorum en azından Türk oyuncular, yeni başlayanlar. Bu işin bir raconu var. Özellikle de yeni sistemde. Eskiden yoktu bu. Yeni sistemde sekiz yüz elli maliyetin on beş dakikayı tamamladıktan sonra sekiz yüz elli maliyetin bir kısmını sana geri verdiği için altı yüz, en aşağı altı yüz e, küsür e, geri veriyor. Bundan dolayı bu yeni sistemde bu yazılı olmayan kurala uymanız gerekiyor. Eğer uymazsanız aynı Vietnamlılar, Endonezyalılar gibi adımız çıkar. Sevilmez. Yani Türk oyuncusu sevilmez yani bu oyunda. Ben şu an Endonezyalılardan ve Vietnamlılardan nefret ediyorum yani. Ruslardan daha çok nefret ediyorum. E gösterdim işte yani Alman yapıyor, Rus yapıyor, bir iyilik yapıyor yani. Yendim seni ama on beş dakikanı izin veriyorum. on beş dakika tamamla. Özellikle de bu yeni sistemden dolayı. E, maliyetini birazını kurtar. Zarar iki yüz küsür e, kredi zarara girer en fazla. Sana iyilik yapıyor yani karşı taraf. Yani orospu çocukluğu yapmıyor. Ya biz Ruslara, Almanlara sövüyoruz ama bizimkiler amına koyayım uzak doğulular. Ya bu nedir amına koyayım ya? Vallahi ayıptır amına koyayım. Ayıp. Ayıbı gaybı bir öğrenin amına koyayım ya. Bu çoluk çocuk oyunu değil bir kere. Ya siktirin gidin amına koyayım ya. Çoluk çocuk gibi oynayacaksınız ya. Orospu çocukluğu yapacaksanız bu oyunda siktirin gidin ya. Ya beni delirtiyorsunuz da ne oluyor amına koyayım?